Evet sevgili takipçiler, böyle sanat müzecilikte biliyorsunuz kanalımızda yer verdiğimiz hususlar. Bugün Gustav Klimt, yani Avusturya için önemli bir ressam. bin dokuz yüzlü yılların başında yenilikçiliğin baş kaldırının değişik bir türevi Klimt'le çok kısa videoda sizlere buluşturacağım. Hadi başlayalım.
Tabii Viyana ve çevresi bin dokuz yüz yıl deyince her şeyin geliştiği, psikolojinin özellikle felsefenin doruğa ulaştığı, rasyonel materyal kültürle bezeli gerçek insan portrelerinde ortaya çıktığı dönem ki bunun en önemli temsilcilerini biliyoruz. Klimt, e, onun çevresindekiler, işte özellikle Belvedere'de de bu kültür, yani bin dokuz yüz ve sonrası içinde bulunduğumuz yüzyıla kadar önemli bir yer ayrılan kültür oluyor. Viyana'yı da galiba daha popüler kılan bu dönem oluyor. İşte o dönemin yakın örneklerine de hep Secession, Secession deniliyor. Ee, bin sekiz yüz doksanlarda başlayan, daha çok bin dokuz yüzlerle beraber devam eden bu dönemde özellikle ayrılma, farklı düşünme gibi, e, resim sanatı örnekleri de böyle çıkıyor. Yani bir dini, dini ritüel değil, bir insan figürü, çok basit bir sulu boya, e, resmi gibi bir resim, daha basitleştirilmiş resimler kendine yer buluyor. Bunu tekrar işte irdeleyince Klimt'i de daha iyi anlamış oluyoruz. En meşhur eserlerinden biri olan örnek olarak Judith tablosu bin dokuz yüz bir yılında göğsü açık şekilde bu şekilde sunuluyor. Ee, Gustav Klimt Belvedere için en önemli parçaları sunan ressam. Dediğimiz gibi bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz dokuz ve aslında Klimt deyince de en önemli resmi Kuss veya The Kiss, öpücük tablosu. Gustav Klimt'in öpücük tablosu özellikle dönem içerisinde aşkı, sevgiyi veya insanı anlatan veya bir çifti anlatan en önemli eser olarak biliniyor. bin dokuz yüz dokuz yılında ortaya koyduğu öpücük aslında hala Viyana'nın da sembollerinde. Sadece öpücük değil, Gustav Klimt çok daha fazla resmiyle. Ayçiçeği tablosu, Amelie Zuckerdahl veya Fritz Riedler adlı portresiyle de yine kendine yer buluyor.
Ee, Gustav Klimt'in Flowering Poppies, sadece çiçekler resmiyle veya yine farklı bir anlatımla başlattığı Kız Kardeşler resmiyle de aslında sadeliği, basitliği ortaya koyduğunu söylemek gerekir.
Evet, sadece Belvedere'de, Belvedere'de değil, Uygulamalı Sanatlar Müzesi'ndeyiz, M A K'tayız ve gördüğümüz gibi bin dokuz yüzlü yılların afişleri, o zamanki reklamlarda da Gustav Klimt ve yenilikçilerin etkisi büyüktü. Kısa bir Klimt turu yaptık. Umarım sevdiniz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.